Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Malumunuz dünya gündemi bitmiyor. İsveç'in bilhassa NATO'ya girme konusunda bizimle problemleri var. Evet, İsveç NATO'ya alınacak mı, alınmayacak mı? 28 NATO ülkesi bu noktada imza atıyor, İsveç'i alıyor. Fakat İsveç bize neredeyse yıllardır pkk konusunda bir tavır almış durumda. Bizim ülkemizi bölme girişimlerinde bulunan, yine ülkemizde bir takım karışıklıklar çıkartan, hatta ülkemizi hedef alan pkk, PYD yandaşlarına devamlı sahip çıkıyor. Dolayısıyla Türkiye bu noktada tabii İsveç'in NATO üyeliğine girmesine bir tavır koydu. Bu son derece yerinde bir tavırdır. Devletler arası ilişkilerde son derece önemlidir. Yani sen Avrupa Birliği'nin bile terör örgütü kabul ettiği birilerine sahip çıkıyorsun. Dolayısıyla Türkiye haklı davasını burada sonuna kadar savunuyor ve bize göre savunmalıdır da. Ama İsveç bir taraftan da çıldırıyor. Bir taraftan Türkiye'yi oyalama taktiğinde bulunuyor. Bir taraftan da işte o PYD, pkk unsurlarına Türkiye'yi güya küçük düşürecek hareketlerde bulunmasına sebebiyet veriyor. Evet, geçenlerde hepimiz biliyoruz Cumhurbaşkanımızı bir maketini güya darağacında sallandırmak suretiyle ne yaptılar? Aşağılamak istediler. Aşağılamak istediler. Tabii Türkiye buna bir kısım siyasiler yüksek oranda bir tepki koydular. Tepkilerini gösterdiler. Ama bir kısım diyorum, buna dikkat edelim. Önce İsveç'e bakalım. İsveç makamları gözlerini kapadılar. Görmediler, görmemezlikten geldiler. İsveç yargısı cici çocukları oyunu oynadı. Yani bunların bir hakaret amacı yokmuş gibi yorumlarda bulundular. Yani şöyle bir meselede asla bir tavır göstermedi İsveç makamları. Bunu net görüyoruz. Evet, burada Türkiye'nin birlik ve beraberlik içinde olması lazım. Türkiye'nin bunu Sayın Cumhurbaşkanımıza bir tavır değil, ülkemize bir tavır olarak görmesi lazım. Çünkü Cumhurbaşkanı bir milleti temsil eder. Bir milletin temsilcisidir. Seversin veya sevmezsin. Ama o bu milletin, bu devletin temsilcisidir. Ona yapılan bir hakaret bu millete yapılmış bir hakarettir. Bu devlete yapılmış bir hakarettir. Fakat düşmanlık gözleri kör ediyorsa ona bir şey söylemek mümkün değil sevgili dostlar.
Şimdi şöyle bakalım. Bir de ya bizim ülkemizde olsaydı bu? İşte bir Yunan başkanına, başbakanına, bir Alman, Fransız cumhurbaşkanına, Amerikan cumhurbaşkanına, Avrupalı birine, bir liderine bu hareketler yapılsaydı ne olurdu? Önce susanlar ayaklanırdı. Bugün susanlar Cumhurbaşkanımıza yapılan ve ben bunu devletimize yapılan olarak görüyorum. Şu hakaret karşısında susanlar ayaklanırdı. Tutuklanıncaya kadar yargıyı, her şeyi davet ederlerdi. Günlerce sosyal medya çalkalanırdı. Olmadı mı? Biraz geri gidin, fazla değil. Bir sene kadar herhalde önceki sene Fenerbahçelilerin hani bir Ukrayna maçı vardı Fenerbahçe'nin. Orada Ukraynalı futbolcuların Fenerbahçelileri biçmesine galeyana gelen bir grup Putin diye, sadece Putin diye bir tezahürat yapmıştı. Ne oldu? Basında neler oldu? Unutanlar bir daha baksın. Nasıl ayaklandılar? Nasıl bir camiayı tamamen kötülediler? Neler söylediler? Neler yaptılar? Düşünün. Düşünün, bunu bu ülkenin insanları yaptı. Evet, aynıları devlete yapılınca, Cumhurbaşkanımıza yapılınca ne yazık ki susuyorlar. Yine tarihten aklımıza geliyor. Hani Abdülhamit Han'a karşı bir Ermeni suikastinin, işte Ermeni teröristinin bombalı suikastini hatırlayalım. Düşünelim. Ne demişti o zaman bu ülkenin bir şairi? Ey şanlı avcı, damını beyhude kurmadın, attın fakat yazık ki, yazıklar ki vurmadın diye üzüntüsünü beyan etmişti. Yazıklar olsun. Evet, aynı oyun devam ediyor. Gerçi biz bu nevi hareketleri tarihten de biliyoruz sevgili dostlar. Bir dönemde İspanyollar Barbaros'a benzeyen birini yakmışlardı bir meydanda. Barbaros'a benzeyen birini getirdiler. Oraya odunları yığdılar, ateşe verdiler ve o adamcağızı ateşe atmak suretiyle yaktılar. Güya halkını Barbaros korkusundan kurtaracaklardı. <laughs> Oysa Barbaros bir hafta sonra kıyılarını bombaladığında o rüyadan bir kez daha uyandılar. Avrupa bunu hep yapıyor veya yaptırıyor veya yaptırmak istiyor. Türkiye'de dirayetle elinden geleni yapmalıdır. Evet, İsveç. Bunu mutlaka, bunun yarın geldiklerinde tekrar NATO diye kapıya dayandıklarında bunu önlerine koymalıyız. Başka bir şey değil. Fakat benim istediğim bir milletin böyle noktalarda tepkisini tam koymalıdır sevgili dostlar. Tepkisini tam manasıyla göstermelidir. Düşman ancak o zaman korkar. Ya düşmanın yanında ne yer alıyorsun?
Onun safında ne yer alıyorsun? Biraz düşün, biraz düşünelim. Devletimize, milletimize yapılan karşısında birazcık biz de tavrımızı net bir şekilde ortaya koyalım diyorum. Bu yapılanları gerçekten üzüntüyle izliyorum. Bundan büyük bir hicap duydum devletler arası ilişkiler bakımından. Artık tarihe de fazla söylemek istemiyorum. Bunların kralları 8 gün diye kaçtı bizim ülkemize. Demirbaş Şal diyoruz, 12. Karl. Evet, biz Demirbaş Şal diye andığımız bunların kralları ülkemize 8 gün diye geldi, tam 5 yıl çıkamadı. Parasızlıktan çıkamadı. Rus korkusundan çıkamadı. Çeşitli endişelerden çıkamadı. Tam 5 yıl bu ülkede kaldı. Evet, biz böyle bir ülkeyiz. Biz hadiseleri sağduyulu yorumlarız. Yerine geldiğinde, yeri geldiğinde yumruğu vurmasını biliriz. Evet sevgili dostlar, ama millet olarak benim artık bazı siyasiler bunu görmüş, görmemiş, içimizde bazı hain tıynetli insanlar bunu desteklemiş, onlara değil. Bu milletin tarafındayım diyen, kendini bu millet tarafında gören insanların uyanmasıdır. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum. Var olunuz.